Canım istiyor her gece her gece. Canım istiyor her gece her gece.
Oo, Cennet Mahallesi'nin Nurisi Sultan. Ne haber güzelim?
Bas git lan Allah'ın ayısı.
Güzelim, Ferhat Ferhat diyordun. Ne oldu? Senin delikanlı Ferhat meğer inceden labunyaymış da haberimiz yokmuş.
Senin ağzını yırtırım. Sana ne Ferhat'tan?
Bana ne Ferhat'tan güzelim? Ben senin için diyorum. Sana benim gibi harbi bir erkek lazım Sultan.
Çek git yoksa.
Yoksa ne olacak? Senin karı kılıklı Ferhat'ın gelip dövecek mi beni? Hiç güleceğim yoktu. <laughs>
Ferhat.
O şimdi karılar hamamındadır güzelim. <laughs>
Sen şu lafı bir daha tekrarlasana. Ha? Nerede dedin?
Ferhat abi, ben de diyorum ki tamam abi.
Nerede ha? Abine de sana da. Hele lan.
Ne oldu? Aldı mı ağzını payını?
Kalk. Kalk bas git, elimi kana bulama benim. Nuri al şunu.
Ne bilmiyorum. Sus. Konuşma hadi geç.
Sultan.
Bitin oğlum sen bitin.
Hadi be yürü.
Yürü lan. Hadi lan. Hadi. Sultan. Senin için her şeyi tepip geldim Sultan. Bak yine eski Ferhat'ım ben.
Ya üf ya.
<laughs> Şahanem.
İyi uvala canım. Ha, öyle. İyice iyice uvala. Çitile oğlum. Ha. Al. Şunu da yıka bakayım, şunu da şunu da. Haydi canım. Daha kuvvetli yıkala. Şöyle şöyle şöyle. Öyle. Öbürünü bırak lan, bırak onu, ötekini yıka önce. Ha. Ha, sık iyice bakayım onu. Hı. Süpür. Süpür.
Canım çıktı be Pembe. Başlayacağım senin içine gücüne.
Katlanacaksın artık. Ben de seni saklarım değil mi, risk alırım. Yakalatsa bir de seninle atarlar hapse.
Yeter. Burada öleceğime gider delikanlı gibi cezamı çekerim.
Lan yapma Yunus'um, kıyma kendini.
Ne oldu? Ses geldi bir yerden.
Bir şey değil, kapı çalar. Ben bir bakayım bakayım kimmiş gelen.
Ben burada yokum. Hiç gelmedim. Zaten beni tanımıyorsunuz.
Tamam tamam. Ne korkarsın sen, ben bir bakayım geleyim. Buyurun. Kimi ararsınız? Ay Yunus'u mu ararsınız? Siz kimsiniz kardeşim? Demek siz Hamit'in akrabalarısınız.
Anladım. Ahmet'in kanı yerde kumamak için Yunus'u öldürmeye geldiniz. Öyle mi?
Eyvah, şimdi de bunlar mı çıktı başıma be?
Allah şimdiden sana rahmet eylesin Yunus.
Nerede vuracaksınız?
Nur içinde yat.
Ne o elinizdeki nedir ulan? Kalanişkuf mu? Ay canım. Ne güzel aletmiş. Bu bir seferde kaç tane sıkıyor?
Kalaşnikov mu? Allah, eşhedü en la ilahe illallah.
Öldürüyor mu? Öldürüyor. Yunus yoktur burada, ben selamınızı söyleyeceğim. Haydi canım, hoşça kalın. Güle güle canım.
Bak kanların da geldi. Sen misin bana karı bulmaya Yunus Efendi? Oh olsun canıma değsin.
Son nefesimde bana söylediğin lafa bak be deli Kadir. Alacağın olsun.
Vah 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 Yunus'um.
Ne? Hamit'in kanlıları mı gelmiş? Ne yapacağım ben şimdi?
Yok canım, bir şey yapmayacaksın. Sen yalnız oradan kalk git şu kilirden bana unu al da gel haydi canım.
Un mu? Bunu ne yapacağım?
Elvanı kavuracağım. Sen elvanı nasıl seversin Yunus'cum? Cevizli mi seversin, fıstıklı mı seversin?
22 yap 22 güzel olur değil mi?
Durun, delirdiniz mi be, ne helvası? Allah gecinden versin be.
O zaman sen gene iş yapmaya devam et canım. Ben gene seni saklarım. Haydi ilk aşkım eks aşkım canım. Haydi.
Tamam ama bu seferki iş kolay olsun, çok rica edeceğim.
Kolay olan kolaydır.
Ne yapacağım?
Aşağıda kışlık odun vardır, fazla değil bir toncuk. Onların hepsini kıracaksın, üst kata taşıyacaksın.
Ne? Ulan pembe. Ulan dişi coçmuş. Mahvettin beni.
Haydi canım, haydi. Haydi anca taşırsın yukarı be, haydi. Haydi.
Hadi bakalım Yunus Efendi, hadi al şunu, hadi kuvvet.
Hı. Vur iyice, vur. Vur. Hah. Şimdi şunu al bakayım. Hah. Dur iyice kır. Ne yaptın? Hı. Aferin sana. Al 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 al. Al alırsın. Aferin. O maşallah be, ince taşı. Haydi canım. Üş, haydi.
Bana göre değilmiş ya anam o işler. Çok geç anladım.
Neyse biraz geç oldu ama temiz oldu.
Allah! Allah'ım!
Ay
Döndüm ala döndüm, bıraktım artık Fatoş.
hoş geldin abim.
<laughs>
Canım benim.
Kaçacağım ulan buradan.
Nereye kaçarsın, gel buraya.
Yaktın lan beni pembe.
He?
Köleye çevirdin resmen.
Sus kutakite. Çok konuşma, çalış haydi. Vallahi polisi çağırırım, görürsün gününü ha.
Ferhat. Oğlum.
Baba! Babam! Babam!
Oğlum! Oğlum!
Baba bıraktım o işleri baba. Döndüm artık.
Seni görür görmez anladım zaten. Canım evladım. Bu bünyenin evladı be.
Sen bıraktın mı işleri?
Bıraktım.
Oğlum sen mısın? Bu kadar iyi para bırakılır mı? Ay içime oturdu vallahi.
Be.
Kız gel buraya seni durma uçursuzun yanında artık.
Kızım. Sen daha dün para önemli değil. Aşkınla evlen demez miydin?
Kız ben, Pembe. Evladım ben hiç öyle bir laf eder miyim? Benim demez miyim ki zengin zengin kocalarla evlen demez miyim?
Yuh be ana. O kadar yanar dönersin ki bir dedi bir dediğini tutmaz be.
Gel bakayım sen buraya ha.
Ya bırak Pembe abla ya. Ya.
Ah!
Haydi be.
Abi.
Ulan Salih. Bir bulamadın şu Yunus'u be. Bak işte burada Yunus. Yunus! Bu ne kıyafet?
Teslim komiserim, teslim. İtiraf da ederim, cinayeti ben işledim.
Ne diyorsun sen Yunus?
Hamit'in cinayetini ben işledim, katilim, her türlü cezaya razıyım.
Delirdin mi sen? Birincisi Hamit ölmedi. İkincisi Hamit'i bıçaklayanlar da yakalandı.
Aa babam! Baba kurtuldum baba.
Ama siz beni ne diye arardınız o vakit?
Niye olacak bilmiyor musun? Salih Pembe'ye söylemiş. Polis moral gecesi için müzisyen ayarlayacağım bize. Onun için.
Demek Salih Pembe'ye söylemiş.
Evet.
Demek cinayet minayet yokmuş.
Saçmalama be Yunus, yok tabii.
Ama artıkın bir cinayet olacak komiserim. Pembe bir cinayet olacak. Pembe cinayeti. Aa, pembe cinayeti.